Değerli Show Magazin izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen ilginç, aşk dolu, sevda dolu görüntüler sizler için kanalımızda. Umarım tüm videolarımız gibi bu videomuzu da beğenip like edersiniz. Emanet dizisinin parlayan yıldızları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan yaptıkları muhteşem paylaşımla seyircinin gönlünü fethetmeyi başardı. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan Emanet dizisinin parlayan yıldızları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından aşk dolu, sevda dolu, özel muhteşem görüntüler Show Magazin kanalında. Değerli izleyiciler, sevilen çiftlerimiz Seher ve Yaman karakteriyle büyük bir izleyici, seyirci kitlesine sahip olan muhteşem çiftlerimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinden ayrıldıktan sonra Kızılcık Şerbeti adlı dizide rol alan muhteşem oyuncudan bir sonraki videomuzda daha açıklayıcı bir haber paylaşacağız.